Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Ekranı'na hoş geldiniz. Bu dersimizde Amerika kıtasını öğreneceğiz. Bir önceki dersimizde Amerika kıtasını 3 bölüme ayırmıştık. Kuzey Amerika, Orta Amerika ve Güney Amerika şeklinde. Bu derste ilk önce Kuzey Amerika'yı öğreneceğiz. Ancak kıtanın içine girip özelliklerini öğrenmeden önce genel bir görünüm elde etmek amacıyla fiziki haritada yeşil ve kahverengi tonlarına bakacağız ve yorum yapacağız. Fiziki haritalarda arkadaşlar 0-500 metreler arası yükseltiye sahip olan yerler yeşil ve tonlarıyla gösterilir. 1500 metre ve üstü yerler ise kahverengi ve tonlarıyla gösterilir. Dolayısıyla baktığınız zaman Kuzey Amerika'nın batı kısmı yüksek ve engebeli alanlardan, doğu kısmı ise yükseltinin az olduğu nispeten düz alanlardan oluşuyor. Kıtanın doğu kısmına baktığınız zaman Atlas Okyanusu veya Atlantik, batı kısmında Pasifik veya Büyük Okyanus, kuzeyinde Kuzey Buz Denizi veya Arktik Okyanusu yer alıyor. Bununla birlikte şu gördüğünüz Grönland'la Kanada arasında arkadaşlar Davis Boğazı ve burada da Labrador Denizi var. Bu Labrador Denizi'ni özellikle burada ifade ediyorum çünkü burada Labrador soğuk su akıntısı var. Peki kıta üzerinden Kuzey Amerika'dan neler geçiyor çizgi olarak? Tabii ki öncelikle dönence geçiyor. Burası Kaliforniya Yarımadası olduğunu söylemiştik bir önceki derste. Kaliforniya Yarımadası'nın ucundan doğu batı yönünde uzattığımızda Yengeç dönencesi geçiyor. Dolayısıyla burası çöl bölgesi. Bununla birlikte biz kutup dairesini arkadaşlar İzlanda'yı baz alarak çizmiştik hatırlıyorsanız. Tabii İzlanda Avrupa kıtasında yer alıyor. Ancak bizim burada yeni baz alabileceğimiz bir yer var. Grönland veya şurada gördüğünüz çıkıntıdan ki burası Alaska. Bu çıkıntıyı veya Grönland'ın hafif güney kısmından doğu batı yönünde uzattığımızda Kuzey Kutup Dairesi'ni çizebiliyoruz. Peki Kuzey Amerika'nın çevresinde başka neleri bilmemiz gerekiyor müfredat gereği? Şurada Hudson Körfezi var arkadaşlar. Şurada Alaska Körfezi var. Arkadaşlar bu Alaska Yarımadası, Alaska Körfezi, Alaska akıntısı hepsi burada. Burayı belirleyin. Amerika Birleşik Devletleri'ne aittir. Hemen karşısında Rusya yer alıyor. Dolayısıyla Amerika ve Rusya burada komşudur ve şu arada da Bering Boğazı geçiyor. Bununla birlikte Meksika Körfezi, Florida Yarımadası ve Alaska Yarımadası Kuzey Amerika'da bilmeniz gereken yerler arasında yer alıyor. Kuzey Amerika çevresinde bilmemiz gereken yerler şimdilik bu kadar. Peki Kuzey Amerika'nın içerisinde nereleri bileceğiz? Tabii ki ilk önce dağları bileceğiz. Konunun girişinde kahverengiyle gösterdiğimiz bu yüksek ve engebeli dağlar, kıtanın batısında yer alan kayalık dağlar arkadaşlar. Bununla birlikte bir de Apalaş Dağları var. Ancak bizim için ön planda olan buradaki kayalık dağlarıdır. Bu kayalık dağlar Güney Amerika'ya kadar devam ediyor Ant Dağları şeklinde. Peki Kuzey Amerika'nın içerisinde dağların dışında bilmemiz gereken iki tane önemli akarsu var. Bunlardan birincisi Mississippi Nehri, bir diğeri ise arkadaşlar dünyanın en uzun kanyon sistemini oluşturan Colorado Nehri. Arkansas arkadaşlar Mississippi'ye bağlı bir nehirdir. 2010 yılında yanlış hatırlamıyorsam soru olarak çıkmıştı ancak sizin ana kolu olarak bilmeniz gereken Mississippi ve Colorado nehirleridir. Kuzey Amerika'nın içerisinde bilmemiz gereken göller Superior, Michigan, Erie, Ontario ve Huron gölleri.
Bu göller Kanada-Amerika sınırında yer alır ve arkadaşlar buzul gölleridir. Kuzey Amerika'dan dönence geçtiğini ifade etmiştik. Öyleyse Kuzey Amerika'da çöl var. Meksika çölü veya Şuçuyan çölü, Sonoran, Mojave, Büyük Havza, Arizona, Nevada çölleri gibi çöller var. Dolayısıyla arkadaşlar şu gördüğünüz bölge Kuzey Amerika'da dağlık, yüksek, engebeli ve çöllerden oluşan bir bölge olduğunu bilmeniz gerek. Böylece Kuzey Amerika'nın içerisinde kabaca bilmeniz gereken yerleri ifade ettik. Yalnız bir önceki derste yaptığım gibi dilsiz harita üzerine bu özellikleri ben çizmedim zaman kaybetmem adına. Ancak sizin bir Kuzey Amerika boş dilsiz haritasını edinerek bu harita üzerine özellikle kalemle çizmenizi ve tekrar yapmanızı, bakmadan çizmeyi öğrenmenizi tavsiye ederim. Farklı yıllarda bu bölgeyle ilgili oldukça fazla soru yorumlatmış durumda. Peki Kuzey Amerika'da hangi ülkeler var? Kuzey Amerika'da arkadaşlar Kanada var, başkenti Ottawa. Bu arada arkadaşlar bazı büyük ülkelerin ve özellikle Avrupa'daki hemen hemen bütün ülkelerin başkentlerini bilmeniz son derece önemli. Özellikle AYT sınavına hazırlanan arkadaşlar için söylüyorum. Kanada'nın yanında arkadaşlar Grönland var, bir ada ülkesidir. Danimarka'ya bağlıdır. Eskimoların bulunduğu ülke. Alaska şu gördüğünüz Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlıdır. Birleşik Devletleri'nin başkenti biliyorsunuz Washington'dur. Hemen Amerika Birleşik Devletleri'nin altında Meksika yer alıyor arkadaşlar. Meksika'nın altındaysa, bu arada Meksika'nın başkenti de Mexico City. Şuradan takip edebilirsiniz Kuzey Amerika'nın devamı ama biz buraya Orta Amerika diyoruz biliyorsunuz. Peki burada hangi özellikleri bilmemiz gerekiyor müfredat gereği? Bir kere Yucatan Yarımadası. Onun dışında bu ada ülkeleriyle kara ülkeleri, Orta Amerika kara ülkeleri arasında meşhur bir deniz var. Karayip Denizi. Dolayısıyla buradaki ülkeler Karayip ülkeleri olarak da ifade edilebiliyor. Meksika'nın altında Guatemala, Belize ve El Salvador, Honduras. Honduras'ın hemen altında arkadaşlar Nikaragua var. Nikaragua'nın altında Costa Rica var ve mutlaka bilmeniz gereken bir ülke var. Panama meşhur bir özelliği var biliyorsunuz. Panama'nın kanalı var. Özellikle Avrupa Asya bağlantısını sağlayan oldukça önemli bir kanal. Peki hangi ada ülkeleri var? En büyük ada ülkesi arkadaşlar Küba. Onun dışında diğer 4 tane ada ülkesi Haiti, Dominik, Jamaika ve Porto Rico. Arkadaşlar bu ada ülkelerine Antiller deniyor. Bu Küba, Haiti, Dominik, Porto Rico, Jamaika'ya büyük Antiller deniyor. Dolayısıyla bu ada ülkelerine Antiller deniyor. Burası ayrıyeten Orta Amerika, artı şu ada ülkeleri Karayip ülkeleri olarak geçiyor. Artı hepsi Kuzey Amerika'nın içerisinde ifade ediliyor. Arkadaşlar bu ülkeleri ülke bulma oyunları indirerek oynamanızı ve Kuzey Amerika'da yer alan ülkeleri öğrenmeden Güney Amerika'ya geçmemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.